Selam arkadaşlar, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz sevgili aslan burçları. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için şu bir haftalık süreçte aklınızda kişi ne düşünüyor, neler geçiyor içinden, bununla alakalı tarot açılımı yapacağım. Tabii bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Kafanızdaki sorulardan kurtulmak istiyorsanız, merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız, gelecekten haber almak istiyorsanız özel açılım şart. Sizleri mutlaka özel açılıma bekliyorum. Benden özel açılım isteyen sevgili aslan burçları videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz, yer ayırtabilirsiniz efendim. Genel yorumumuza dönüş yapıyoruz sevgili aslanların aklındaki kişiler. Tabii tek kişi değil bu. Genel olduğu için efendim her kart bir insan simgeliyor. Aklınızdaki kişi kim bilir hangisi sizinkisi. Evet efendim. Genel bu şekil. Aklınızdaki kişi. Evet efendim, neler geçmiyor ki akıllarından, neler geçmiyor sevgili aslan burçları. Evet efendim. Aklınızdaki kişi efendim, ilk karttan başlayalım. Aklınızdaki kişi sorumluluk altında eziliyor. Sorumluluk altında ezildiği için önünü göremiyor. Bundan dolayı da size yürüyüş yapamıyor. Size adım atamıyor. Kendini şöyle dimdik durup da sağlamda görüp de size adım atamıyor. Sorumluluk altında eziliyor efendim. Sorumluluk altında. Bazıları atağa geçebilir. Size adım atabilir. Size evet efendim atağa geçebilir. Atağa geçtiği gibi de size adım atabilir. Biraz da kabalaşabilir size karşı. Bir şeyleri tam olarak rayına oturtamıyoruz diye kabalığa başvurabilir. Kızgın, öfkeli olabilir. Bazıları da arayış içerisinde sizi arayabilirler. Aynı sizin düşündüğünüz gibi bir anda, beklemediğiniz anda sizi arayabilirler sevgili aslan burçları. Sessize çekilmiş bir durumda. Fakat bir yerde de hem sessize çekilmiş hem de arayış içerisinde aklınızdaki kişi.
Bundan dolayı da sizinle irtibata geçebilir, bir mesaj gönderebilir, bir arkadaşını gönderebilir efendim, aracı koyabilir araya. Her an sürprize açık olun. Son derece iyi niyette doyumda olan aklınızda kişiler var. İyi niyette doyumdalar fakat bir şeyleri eksik, tamamlanamamışlar. Sizinle tamamlanmak isteyebilirler. Maddi manevi gücünü eline almış olanlar da var. Maddi manevi ben aşkta yoksunum diyor. Aşktan yana tam olarak diyor, hani hem maddi hem bedensel gücüm yerinde benim ama diyor tam olarak aşkımı yerine oturtamadım. Aşk istiyorum diyenler var içlerinde. Efendim sevgi istiyorum diyenler var. Bunlar size adım atabilirler. Bu gördükleriniz size adım atabilirler. Buradakiler birazcık efendim sıkıntılılar. Sıkıntılardan dolayı da size tam olarak yürüyüş yapamayabilirler. Birazcık ikilemdeler, kararsızlar, bağlılar, engelliler. Efendim bu kartımızınki de ikilemde, korkuları var, endişesi var. Aklınızdaki kişinin korkuları var, endişesi var. Ne yapacağını o da bilemiyor. Arada kalmış bir vaziyette. Zafer kartımızın sahipleri ise her an size sürpriz yapabilir. Sizinle tekrar yürümek isteyebilir. Size yürüyebilir. Sevgili aslanlar size yürüyebilir. Bir haftalık süreç içerisinde sürprizlere açık olun. Zafer yapmak isteyebilir. Eğer aklınızda kişiyle küsseniz barış geliyor efendim. Barış geliyor. Bazıları da bir şeyleri değiştirmek istiyorlar. Aklınızdaki kişi bir şeyi değiştirmek istiyor. Hayatında bir şeyleri değiştirmek istiyor. Peki kesin olarak size yürüyüşü var mı? Tabii ki var diyor. Ateşlerden canlanan olanlar var. Tabii canlanamayacak olanlar da var efendim. Acemi şansına yakalanmış olanlar da var. Fakat akım yerinde. Yine de siz sürprizlere açık olun. Aklınızdaki kişi de sizin gibi düşünebilir. Her an size sürpriz yapabilir sevgili aslan burçları. Ateşlerden teklifle gelebilir size sevgili aslanlar. Tabii bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.